Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekiyoruz. Uzun bir aradan sonra yeni bir videodayız. Hadi başlayalım o zaman. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zilleri de açmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Yukarıya gidelim.
Gel.
İlk önce kutumuzu alalım. Aşağı. Sprout birazcık zor. Hadi. Ben kaçıyorum. Hadi. Ya kesiyordum. Çok az kalmıştı. Aşağıda Colette var baba. Hadi. Oraya gidelim biraz.
Bekle sen. Hadi sen git hadi. Hadi git öldür. Ne oldu? Aa, ölmüşsün sen ya. Hadi bakalım. Acele etme, acele ediyorsun.
Sprout. Sprout'a git baba. Bunu al.
Sprout'u kesmemiz lazım.
Bunu al, bunu al. Ben ölüyorum çünkü durmadan Sprout. Sprout da bildiğin içecek içmiş, bir daha içmiş. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, bir daha tekrarlıyorum. Abone olmayı ve kanala kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zil tuşuna da basmayı unutmayın. En son P U B G oynuyordum. Artık P U B G'den bıktım. Brawl Stars'a geçtim. Brawl Stars'ta da bir videom vardı. Ben de bugün ım, video attım. Onu da gidip izlemeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Onun başlığı da Beypazar'da uçurtma keyfi. Hadi. Tam adamlar on iki olmuş ya. Uf, keşke kendim alsaydım Master'ı. Gittik.
Kapat.
Evet arkadaşlar, yeni bir ele giriyoruz. Hmm, ne alsam? Edgar alıyorum.
Oo, yeni pas gelmiş. Evet arkadaşlar, babam da
Efendim?
babam da
Tik tik.
yirmi altıncı pasta kırk dörtte yeni gelen Belle'yi alacak. Bence Belle çok iyi karakter. Sence baba?
Bence de güzel bir karakter. Deneyim hep birlikte göreceğiz.
Evet. Az kaldı zaten. Her gün geliyor görev ama hep yüz geliyor. Hop. Şurada kutularım. Hiç kimse yok. Hı. Bak crow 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 crow.
Darlıyorum ben onu.
Nani nani nani.
Geber pislik. Bırakma peşini. Sen kim köpeksin lan?
Oo. Bana nereden kaç. Ben nane gidiyorum. Dur. Yedi olmuş adam. Tek atar. Bir vurdu zaten gidiyordum. Üstüne atlamayacağım. Çünkü adamın çok yükü var. Piper'a atlasam arkadaşına bilmiyorum. Vardır. Uy. Kaç ya. Of. Master atmadı.
Geber pislik. Hadi ya, kaç vuruyor buna niye? Videoyu kapatır mısın artık?
Evet arkadaşlar, görüşürüz.